Gezegenimiz çok fazla güneş enerjisine maruz kalıyor. 173 bin terawatt. Bu rakam tüm dünya nüfusunun anlık olarak kullandığı enerjinin tam tamına 10 katıdır. Peki, bir gün dünyadaki tüm enerji ihtiyacının güneş enerjisiyle karşılanması mümkün olabilir mi? Güneş ışınları gezegenimize eşit olmayan bir şekilde dağılmaktadır. Bazı bölgeler diğerlerine göre daha fazla güneş ışınına maruz kalır. Ayrıca bu ışınlar tutarsızdır. Şimdilik bu dengesizliği görmezden gelelim. Yapılan araştırmalara göre dünyanın enerji ihtiyacını 2023 yılının ilk çeyreğindeki nüfusa oranla karşılamak için 497 bin kilometrekarelik bir alanın güneş panelleriyle kaplanması gereklidir. Hem etrafındaki çevre faktörleri tarafından güneş ile arasına bir cismin giremeyeceği, hem de sürekli güneş görebileceği en uygun yer teorik olarak Sahra Çölü gibi görünüyor. Teoride baktığımız zaman evet, tüm dünyanın enerji ihtiyacı bu güneş panelleriyle karşılanabilir. Ama böyle bir yapı Sahra Çölü üzerinde inşa edilebilse bile bu proje pratiğe geçmedikçe gerçekte dünya nüfusunun güneşten gelen ışınlarla enerji ihtiyacının karşılanabilip karşılanamayacağı sorusunun cevap bulması mümkün görünmüyor.